Tamam.
Şimdi güllü süt yapmak için bunları kullanacağız. Şimdi bu sütü alıyoruz, döküyoruz. Ne kadar içtiğimiz gibi. Sonra kapatıyoruz. Sonra alıyoruz güllü sütü.
Sallayacağız.
Güllü sütü alıyoruz. Döküyoruz. Yarım. Tamam. Sonra alıyoruz bir tane kaşık küçücük. Sonra karıştırıyoruz. Böyle böyle. Sonrası böyle olsun. Ve bal bal içiyor.
Ah.
Çok güzel ha. Siz de yapın bunlardan için. Çok güzel. Hem de çok güzel. Çok çok süper süper. En güzel. Oh. Oh. Ama bu gibi de demedik. Siz de güllü süt için.